Evet.
Herkes hoş geldi. Bugün dört Mayıs Çarşamba, bayramımızın son günü, son mezat gününde hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok çeşitli balıklarımız var. Turnalarımız, barakudalarımız, orada adabeylerimiz, barbunlarımız, kefallerimiz, melonurlarımız, sinerit palazlarımız. Herkese yetecek gene balığımız var. Herkese tekrar bol şanslar. Bugün hava sıcaklığı Karaburun'da on altı derece. Kıyılarda on sekiz derece suyun sıcaklığı, açıklarda on beş derece. Saat on yediden sonra karayelaltı ve iskele biraz dalgaya maruz kalacakmış. Hava biraz bozacak saat yirmi bire kadar. Ama yarın hava gene düzgün güneşli. Mezatımıza son iki dakika kaldı. Mezat sürerken bir tepsiyi kaldırdığım zaman, açık arttırmaya başladığımız zaman en son satıyorum, satıyorum, sattım dediğim an balıklar yeni sahibine ulaşmış olacak. Bu şekilde mezatımız devam edecek. Satılmayan balıklar mezata yazılıyor. Sayın Başkanımız Aycan Yavaşoğlu gereğini yapıyor ondan sonra. Başkanım son kaç dakika?
Evet, bayramın üçüncü günü yine talep var.
Son bir dakika. Talimat bekliyorum ben. Hazırlığımı da yapayım.
Müşterilerimizi bir çekelim bakalım. Onların da dostları izlesin.
Bu sırada Ahmet Bey'in canlı yayınları için teşekkürler. Yurt içinden bizi izleyenler, yurt dışından bizi izleyenlere çok selamlar, saygılar. Hepinizin bayramı kutlu olsun.
Sağ olun.
Evet, mezatımız başlamıştır. dört Mayıs iki bin yirmi iki Çarşamba, Karaburun Su Ürünleri Merkez Kooperatifi'nin Aycan Başkan ve ekibi tarafından yürütülen e, açık arttırmamız başlamıştır. Bir numaralı kasamız, bir kilo yüz gram turnamız var. İki parça yüz liradan böyle gösterdim. Görmeyen var mı? Yaz geldi yüz lira. Arttıran var mı?
yüz yirmi.
yüz yirmi geldi. yüz yirmi lira geldi. yüz yirmi beş lira geldi. yüz yirmi beş lira geldi. yüz otuz lira geldi. yüz otuz liraya. yüz otuz bir lira geldi.
yüz otuz, yüz kırk.
yüz kırk lira geldi beyefendiden. yüz kırk lira, yüz kırk bir lira geldi. yüz kırk bir liraya.
yüz kırk beş.
yüz kırk beş lira geldi. yüz kırk beş lira, yüz elli lira geldi. yüz elli liraya.
yüz elli beş lira.
yüz elli beş liraya. yüz elli beş liraya veriyorum. Veriyorum. Verdim. Hayırlı olsun abi, afiyet olsun. yüz elli beş lira peşin. Yine bir numaralı kasadayız. altı yüz gram bir tane turnam var. altmış lira. Böyle görmeyen var mı? Görmeyen var mı?
Seksen.
seksen geldi. seksen beş geldi.
Doksan.
doksan geldi. yüz geldi. yüz lira.
Yüz beş.
yüz beş lira geldi. yüz beş lira. yüz altı lira geldi. yüz altı lira geldi. yüz on lira geldi. yüz on lira geldi. yüz on liraya veriyorum. Veriyorum. Verdim. Volkan'a. Tabak.
Çok güzel bir tane babaşko adabeyimiz var. Bir numaralı kasa bir kilo yüz elli gram iki yüz liradan böyle gösterdim. Görmeyen var mı? Yaz geldi, iki yüz lira burada. iki yüz liraya veriyorum. Veriyorum. Verdim. Tabak iki yüz.
Yok yok şey, Ergin'e.
Şey Ergine. Bir numaralı kasa yedi yüz elli gram yüz liradan. Gösterdim böyle, görmeyen var mı? Yaz geldi bu taraftan. Yaz geldi, yüz lira arttıran var mı? yüz liraya veriyorum. Veriyorum. Verdim. İki parça adabeyim var. Bir numaralı kasa dokuz yüz gram yüz liradan. Gösterdim böyle, görmeyen var mı? Yaz geldi. Var mı arttıran? Veriyorum. Veriyorum. Verdim. Ergin. Bir numaralı kasa dokuz yüz elli gram iki tane turnam var doksan beş liradan. Görmeyen var mı? yüz geldi bu taraftan. yüz, yüz on geldi.
yüz on,
yüz on bir geldi. yüz on bir, yüz on beş geldi. yüz on altı geldi.
yüz yirmi,
yüz yirmi geldi. yüz yirmi bir geldi.
yüz otuz,
yüz otuz geldi. yüz otuz bir geldi.
yüz kırk,
yüz kırk lira geldi. yüz elli lira geldi.
yüz elli beş,
yüz elli beş lira geldi. yüz elli beş lira. yüz altmış lira.
yüz altmış beş lira,
yüz altmış beş lira. yüz altmış beş liraya veriyorum. Veriyorum. Verdim. Peşin.
Yok, sandalye alayım.
Allah'ım resim gibi var bunlar. iki numaralı kasa yedi yüz gram yüz yetmiş beş liradan. yüz yetmiş beş liraya. yüz yetmiş beş geldi.
bir, yüz seksen, yüz seksen, yüz seksen beş,
yüz yetmiş altı. yüz seksen geldi buradan. yüz seksen beş, yüz seksen altı, iki yüz geldi.
yüz doksan,
iki yüz geldi. iki yüz bir geldi. iki yüz bir geldi.
iki yüz on,
iki yüz on geldi. iki yüz yirmi geldi. iki yüz yirmi lira. iki yüz yirmi liraya veriyorum. Veriyorum. iki yüz yirmi bir geldi. iki yüz yirmi beş geldi. yirmi, yirmi altı geldi. iki yüz otuz geldi. iki yüz otuz. iki yüz otuz bir.
iki yüz elli geldi.
iki yüz, iki yüz otuz bir. iki yüz elli geldi. iki yüz elli lira. Veriyorum. Veriyorum. Verdim. İki parça ufak adabeyim var. iki üç numaralı kasa dört yüz elli gram yirmi liradan. Gösterdim burada, görmeyen var mı? yirmi lira. Veren var mı? yirmi lira. yirmi lira. Kooperatife yazıyorum. Yazıyorum. Yazdım. üç numaralı kasa dokuz yüz elli gram kırk liradan iki parça adabeyim var. Gösterdim, görmeyen var mı? Var mı veren? kırk lira. kırk lira arttıran var mı? Kooperatife yazıyorum. Yazıyorum. Yazdım. Burası mı, buradan mı? Buradan değil mi? Şuradan mı?
Aynen. üç numaralı kasa bir kilo sübyan var yetmiş liradan gösterdim, burada görmeyen var mı? üç numara yetmiş lira. Var mı arttıran? yetmiş lira. yetmiş lira kooperatife yazıyorum. Yazıyorum, yetmiş geldi. Arttıran var mı? Veriyorum. Veriyorum. Verdim. Bunda mı sıra?
A- aynı fiyat üzerinde satılır.
üç numaralı kasa dört yüz gram iki parça balığım var.
Alt kıymet.
Bir tane çupra, bir tane de fangri yavrusu. dört yüz gram.
Mezat sonunda alabilirsiniz.
Böyle gösterdim. Görmeyen var mı? kırk lira veren var mı buna? kırk lira. kırk lira. kırk geldi. kırk lira arttıran var mı? elli lira geldi. Nereden geldi elli? elli oradan.
elli bir.
elli bir geldi. elli beş geldi. elli beş lira. Veriyorum. Veriyorum.
altmış.
altmış geldi. altmış lira. Veriyorum. Veriyorum. Verdim. Beyefendinin altmış.
Abi on lirası çıkar mı?
Yok. Burada çok güzel tekirlerim var. üç numaralı kasa beş yüz elli gram seksen liradan gösterdim. Görmeyen var mı? seksen lira. seksen geldi.
seksen bir.
seksen bir geldi.
seksen beş.
seksen beş geldi.
doksan.
doksan lira geldi. doksan lira.
doksan beş.
doksan beş geldi. yüz geldi. yüz lira geldi buradan.
yüz bir.
yüz bir geldi.
yüz on.
yüz on geldi. yüz on lira. yüz on lira veriyorum. yüz on beş geldi. yüz on beş lira beyefendi de.
yüz on yedi. yüz yirmi.
yüz yirmi geldi. yüz yirmi liraya veriyorum.
yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş geldi. yüz yirmi beş lira veriyorum. yüz otuz lira geldi. yüz otuz lira geldi. Veriyorum. Veriyorum. Ver.
yüz otuz beş.
yüz otuz beş lira geldi. yüz otuz beş lira. Veriyorum. Veriyorum. Verdim. Hayırlı olsun abi, afiyet olsun. Çok güzel barbunlarım var. Resim gibi üç numaralı kasa bir kilo iki yüz elli liradan. Gösterdim, burada görmeyen var mı bir kilo? iki yüz elli lira yaz dediler. iki yüz elli bir geldi. iki yüz elli beş geldi. iki yüz altmış geldi. iki yüz altmış altı geldi. iki yüz altmış yedi geldi.
üç yüz.
üç yüz geldi. üç yüz lira.
üç yüz beş diyor.
üç yüz beş geldi.
on yaz.
üç yüz on geldi.
elli.
üç yüz elli geldi. üç yüz elli bir geldi.
yetmiş.
üç yüz yetmiş geldi. yetmiş bir geldi.
seksen.
seksen geldi. üç yüz seksen lira. üç yüz seksen bir lira. üç yüz seksen bir lira. Veriyorum. Veriyorum. Verdim. üç yüz seksen bir. üç yüz seksen bir lira. üç numaralı kasa bir kilo iki yüz elli liradan çok güzel barbunum var. Böyle gösterdim, görmeyen var mı? Resim gibi hepsi. iki yüz elli geldi. iki yüz elli beş geldi.
iki yüz altmış.
iki yüz altmış geldi. iki yüz, üç yüz geldi. üç yüz bir geldi.
üç yüz on.
üç yüz on geldi. üç yüz on bir geldi. üç yüz on bir geldi. üç yüz on bir. üç yüz yirmi geldi.
yirmi beş.
üç yüz yirmi beş geldi. üç yüz yirmi beş, üç yüz yirmi altı.
üç yüz yirmi altı, üç yüz otuz, üç yüz elli, üç yüz elli lira, üç yüz elli liraya veriyorum.
otuz. üç yüz elli beş.
üç yüz elli beş, üç yüz elli altı, üç yüz altmış, üç yüz altmış, üç yüz altmış bir, üç yüz altmış bir veriyorum, veriyorum.
üç yüz altmış. üç yüz yetmiş.
üç yüz yetmiş lira, üç yüz yetmiş lira veriyorum. üç yüz yetmiş bir lira, yetmiş bir lira, üç yüz yetmiş bir liraya veriyorum. üç yüz yetmiş beş lira veriyorum.